Hey seni şişko. Daha ne kadar yiyeceksin? Yakında patlayacaksın. Hı? Bayatmış bu. Nereden buldun? Ne? Ben verdim zaten. Bakma öyle. Sakin ol. Bir tane daha alabilirsin. Dinle. Yerlere baksana. Sizce de zemin eğimli değil mi? Bu arada gidip içecek alabilirim. Eğer düşünseydim size derdim ki kimse dans etmeyi bilmiyor. <laughs>
Yeter artık İşani.